Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pepsi. Cennet şimdi bu kanalda seninle alaka. Çünkü benim kendi kanalım İtalya'da. Bu kanal ortak. End'de. End kim derseniz de Sonic Golems. Bununla beraber ortak kanal açtık. Pepsi End. Şimdi bu videoda hem açıklama videosu olacak hem de 10.500 kupa olmaya çalışalım. Hadi bakalım. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın. Kanal yeni. Taze. Fırından yeni çıktı. Sıcak simit. Şövalye geldi. Bait oynama ya. İçim dışım bait oldu. Fişekçi. Amına koyayım o dest olmasın ya. O deste büyük ihtimalle. Binicim var. Mezarlık mı? Yok lan mezarlık yok. Binicim var değil mi senin? Yok. Tamam. Kendi destesi. Kardeşim benim ya. E-sporcu amına koyayım. Öl artık lan. Onu bir şey yapman lazım yoksa içinden geçer o Valkür. Oho orospu çocuğuna bak. Bütün kartları maxlamış amına koyayım. Kredi kartıyla vs atıyoruz arkadaşlar. Dur yolcu. Bastığın yeri toprak derek geçme. Ya fişekçi. Amına koyayım. Zehir atsam iksir zararına geçeceğim iyi mi? Alır mısın onu? Vur kızım. Uf, yalarım seni. Vur. Adam ya adam adam. Ananı sikeyim. Cadı evrimliymiş. Şu kartı hiç sevmiyorum ya. Oho kardeşim. Bütün güçlü karakterleri almış ya. Karakter ama kart değil. Burası ya burası amına koydum sala. Kendime diyorum. Ananı sikeyim Tomruk şey öldüremiyor dartı. Aa şeyimi öldürdü ama. Bomba kulem. Dur orospu çocuğu dur hayır. Prens'in nerf gelmiş ha. Eskisi gibi kolay kolay şarjlanmıyor. Eğer Rams sen iksirin bitti şimdi. Orospu çocuğu daha yeni kart attın ya. Onu nasıl iksir buldun lan? Amına koydum kartı. Bizde kamera çeker. Rakipte 31 çeker yüzümüzü fışkırtır amına koyayım. Yara yedik. Baba geliyor. Anamı sikti amına koyayım. Orospu çocuğu. Vurma lan tamam yeter. Bokun çıkarma. Adam öyle bir deste hazırlamış ki ben ona anti bu bana anti. %50 %50. Supercell şaşırtıyor lan. Böyle bir rakip gelmiş. %50 %50 eşleşme. Düş artık amına kodumun kart düş. Hadi kızım dön kızım. Helal be. Seviyorum bu kartı ya. Şu Valkyrie aşık olmayan erkek de ne bileyim yani.
Prensi var. Prens kardeşler yapmış ya. Kardeşim benim. Oynuyor bu oyunu. Dur yolcu. <laughs> Tomruğum 14 level amına koyayım. Öldüremiyor. Vur lan bir tane şu koca götünü kaldır bir tane vur. Orospu evladı. Arkadaşlar. Küfürden rahatsız olmayın. Çünkü bu oyunu küfür etmeden oynamak imkansız. Vur kızım. İlk defa şey yapmıyor lan. Bu da çekmiyor. Çalışıyor lan. Subhanallah. Fişekçim çalışıyor. Vur kızım. Ananı sikeyim. Nazar değdi amına koyayım. <laughs> Iskaladı. <laughs> Maşallah dedim 2 günde yaşamıyor. 2 günde yaşamıyor. Ananı sikeyim. Lan hayır. Lan mallımdan. Dur dur. Lan uzatmadaymış. Ananı sikeyim. Oğlum kendi mallımdan maçı verdim. <laughs> Lan o prens vuramaz sandım ya. Uzatmadaymış ya. Benim mallık şaka mı arkadaşlar? Sen harbiden mal adam diyorsan abone ol kanka. Ulan uzatmadaymış ya. Arkadaşlar ne olursa olsun rakibinizi küçümsemeyin. Küçümserseniz böyle elinize verirler. Rahat ence maçı verdik, iyi mi? Aha aşkım geliyor. Arkadaşlar benim en sevdiğim kart şu gelen. Şunun tipine bak, yerim ben bunu. Isırmalık. Lan bir önceki maçı mallımdan verdim, iyi mi? 30 kupa boşa gitti. Hayır kurumu gibi hayır yaptık. Hayır. Bak fişekçi ıskalama oğlum. Yusuf En-Nesyri lan bu. <laughs> Kaçırıyor. Fenerler sövmeyin. Komikti bence. Oduncu balon geldi. Oduncu balon geldi. Oduncu balon geldi. Yetim geldi. Arkadaşlar böyle rakiplerin anasını sövmeyin. Yazık. Günah. Anasının mezarını ters dönmesin. Öldür onu. Ya amına koyayım 13 level şeye 2 vuruşla vuruyorsun. Tükürsen ölür ya. Eyvah ne eyvah orospu çocuğu ne eyvah. Antisin amına koyayım. Hem antisin hem yetimsin, bir de üstüne kızgın atıyorsun. Sen anan neden o yurdu verdi belli oldu amına koyayım. Benim senin gibi evladım olsa ben de ben yurdu vermezdim. Ben direkt seni çöpe atardım. 14 level lan hepsi. Oğlum sen nasıl geldin buraya bu seviyelerle? Ben de mi yetim olsam acaba ya? Ne uğraşıyorum KD'yle. Öl, öl artık öl. Bak gene aşkım attı. Söylemiyorum ki amına koyayım. Çok hayat kurtardı.
At karşı oduncu balonunu. Oduncum var, balon da var ama. Balon yoksa götüm açacağım ya. Arkadaşlar 1000 abone olursa götüm açacağım. <laughs> Komik değil tamam. Oğlum sen mal mısın? Salak mısın? Nesin kanka sen? Bana zehir fırsatı veriyorsun ya. E kanka onu oraya attın. Şimdi ben sağdan benim koca göbekle atamam. Oduncu geliyor. Adam atak kartı yok lan. Atak kartı. Ne lan bunun ismi? Atıcı ve şey. Aşkım. Ha balon. Biliydim. Yetim olduğunu biliydim. Hayır. Düş artık. Hayır hayır hayır. Lan. Saçmalığa bak. Fişekçim ölmemiş. Yok Valkyrie ölmemiş. Fişekçi ölmüş amına koyayım. Ne alakalı o? Pembe abla, pembe abla. Lan öldür artık onu kankam ya. Domalacağız galiba beyler. Yani domalan sadece kızlar değil beyler. <laughs> Arada erkekler de domalabiliyor. Vur kızım. Ben niye attım? Oğlum sen salak mısın lan bunu koyayım? Kendime diyorum. Adam balonu var. Fişekçi çöp attık. Çöp attık. Aynen. Ha yarrağı yedik amına koyayım. Ha domaltacak ama. Adam fetiş uygulayacak üstümde. O da kuleye görecek değil mi? Ananı sikeyim. Hayır. <laughs> Vurma vurma. Vurma. Orospu evladı vurma. Tamam vurmadı. Ha fişekçi ölmedi lan, bir canlı yaşıyor ama. Adam var ne kudurmuştur ha. Büyüsü yok bu salan ha. Tek büyüsü dondurma. Siktik. Hadi koca götlü KD. Ananı sikeyim, tuş basmıyor. Tuş aynen. Dokunmatik basmadı adam. Adam salak ve ondan daha salam beyler. Hangi salak? Kim daha salak o kazanacak öyle maç. Ananı sikeyim. Orospu evladı dur. Oğlum ana kule maçı nasıl iki tane vurabiliyorsun kanka? Hay senin doğru anayı sikeyim ben. Orospu çocuğu. Yarrağı yedik. Lan ilk maçtan, ilk videodan da mallık yapmasak olmazdı. Ananı sikeyim, hayır. Ben harbiden geri zekalıyım beyler. Görüyorsunuz değil mi? İki tane vereceğim, alacağım maçı verdik ya. Oynamayacağım arkadaşlar, moralim bozuldu. Malımdan kaybettim. Zaten 9 dakika olmuş. Bence ideal süresi. Hayret, Supercell'e bak.
40 yılın başı efsane ödüller veriyor lan. Oho reis ne yaptın sen amına koyayım? Ödüllere bak ödüllere. O iki tane ifade evrimli şey verecek fırın. Bir sürü joker kart verecek lan. Ho reis ne yaptın amına koyayım? 1000 elmas veriyor lan haftaya. Neyse arkadaşlar haftaya ölmezsek beraber toplarız. Dükkana ne gelmiş? Bakalım. Şu maçları kazansak iyiydi de. İlk video işte. Nazar boncuğu olsun. Neyse arkadaşlar tam 10 dakika olmuş zaten. Kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar yazın. Kendinize bakın. Görüşürüz.